Şimdi çadırımızın içine geçtik. Bir kenara halıyı serelim Coşkun. Bir kenara da şişme yatağımızı koyarız. Halı da aslında tam geliyordu.
Baba ayakkabılarını çıkarsana.
Evet, şimdi öbür eşyalarımızı, yatağımızı koyalım.
Soğan doğrayayım mı kız? Sabah sabah.
Evet evet, güzel oluyor kahvaltıda. Herkese günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
<laughs> Evet, kurulduk bugün. Çaylarımı.
Sabahın altısında bizi kaldırdı.
Evet, sabahın altısında geldik.
Aha.
Yalnız çok sıcak. Bugün çok sıcak. Şu an saat sekiz.
Sıcak aslında yok da nem çok, nem nem.
Evet. Çadırımızın içinde kısmen kurabildik. Şişme yatak arabada. Onu da birazdan kurarım. Mutfağımızı da böyle hızlı hızlı şöyle köşeye ayarladım. Çocuklar da orada, şurada arkadaşlarıyla oynuyorlar. Biz de bir kahvaltımızı yapalım.
Ondan sonra on bir olacak hadi.
<laughs> Evet, ondan sonra da sohbet ederiz. Gitti mi arılar?
Arılar hepsi içeride lan.
Ben hayatta kahvaltı yapamam.
Şu an yok.
Var var bak, arıların sürahinin yanında var. Arıların, ay şey balın. Ay. Evet, kahvaltımızı bitirdik. Şimdi de ben size çadırın detaylı bir içini çekeyim istedim. Ee, merak edenler var. Nasıl rahat kalıyor musunuz diye. Şimdi şunda çocuklar yatıyor. Ee, şunu. Şu da bizim buzdolabımız. Ya inanamayacaksınız ama bu bize, hatta şöyle içini açayım ben size. İki gün gidiyor. Burada etlerimiz var. Mesela şöyle buzlu sularımız var. Bunu ben şöyle açmayayım ağzını. Bu böyle iki gün hiç erimiyor. Hatta <laughs> buzu güneşe koyuyoruz ki e, su buz erisin de suya dönüşsün diye. O kadar sağlam buz tutuyor.
Oraya öyle bir masa yaptık. Burada çocukların yatağı var. Yatma saatimiz gelince şuraya da biz şişme yatağımızı seriyoruz. Pencereleri kapatıyoruz. Buraları böyle kalıyoruz. Buraya da mutfak yaptım. Burası da benim mutfağım. Buraya da kahve. Bunda da kahve yakıyorum ki arılarla sinekler kaçsın diye. İçine Türk kahvesi koyuyorum. Çakmakla yakıyorum. Bunun dumanından burası az önce arı doluydu. Hepsi kaçıyorlar. Ay arı geldi. Ay. Böyle mutfak bölümüm böyle. Ee, tuvalet olayımız da şu anda burada tuvalet var ama diyelim ki tuvalet olmasaydı burada ne yapıyorduk? Seyyar tuvaletimiz var, portatif. Onu da dışarıda bir yere koyuyoruz. Eğer ormandaysak. Rahat oluyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Burada da bir böyle bir işte gözümüz var. Böyle içine bir şeyler koyuyoruz. Sonra burada bir gözümüz var. Bunu ben ekstra aldım. Bu da raf görevi görüyor. Yani çadırımız çok kullanışlı. Kış olsaydı eğer buraya soba yakacaktık. Şuraya. Kenarlıklarımız var. Böyle. Yani burada dört kişi çok rahat kalıyoruz. Bu masa katlanıyor zaten. Diyelim ki şuraya şişme yatağımızı seriyoruz. Bu mutfak da burada duruyor yani. Hiç bize sıkıntısı olmuyor. Çok rahat ediyoruz. Böyle çadırımızın büyük olması yani bir de çok ferah. Şu an bilmiyorum yükseklik tam belli oluyor mu? Bayağı yüksek. Çok rahat ediyoruz. Evet, şu an yağmur başladı. Yağmur bayağı yağıyor şu an. Bilmiyorum gözüküyor mu? Biz de tam gitmeye kalkmıştık. Yağmur başladı. Kenarlarını söktük, altını kaldırdık. Bu çadırı bu halde de kullanabiliyorsunuz. O yüzden çok kullanışlı. Ee, yandaki masayı da aldık, altına koyduk. Şimdi herkes arabasını toplayıp evine gidiyor. Ama biz burada kalacağız. Çünkü tentemiz var. O yüzden çok rahat. Şimdi herkes koştur koştur toplanıyor. Biz oturalım yani. Çadırımız var nasıl? Akşam... Ay ay Coşkun. Ölmüş mü diyorsun?
Hı hı.
Ölmüş bir akrep. Yani Coşkun öldürdü. Çadırımızın içinden çıktı. Akrep.
Ben bunu çöp atıp gideyim.
Çok korkunç.